Arkadaşlar, bugün size ev yapımı oyun hamuru yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Malzemelerimiz un, bebe yağı. Eğer evde bebe yağınız yoksa zeytinyağı kullanabilirsiniz. Biz güzel kokması için bebe yağı kullandık. Su, tuz ve istediğimiz renkte boyayalım. Başlayalım. Şimdi bir bardak tuzumuzu döküyoruz arkadaşlar.
4 fincan da unumuz var.
4 fincan da unumuz var. Dökelim. Bak, unumuzu döküyoruz. Döktük arkadaşlar.
Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Tuz ve un iyice birbirine karışacak.
Güzelce. Evet, güzelce karıştıralım. 4 renk oyun hamuru yapmak için suyumuzu 4 kase böleceğiz. Ay, çok oldu galiba.
Evet, yeterlidir. Fazla olanı alabiliriz. Biraz da diğerine. Tamam.
Tamam.
Şimdi birer kaşık bebe yağı koyacağız her kaseye.
Birer kaşık bebeğe koyacağız. Her kase.
Evet. Bir. Biraz daha koy bence, o az oldu sanki. Evet. Tamam. Şimdi boyalarımızdan.
Şimdi boyalarımızı ekliyoruz. İlk önce sarı rengimizi ekleyeceğiz. Şimdi her kaseye un tuz karışımımızı koyuyoruz.
Birer fincan.
Birer fincan. İlk önce sarımıza koyalım. Sanırım az geldi. Azıcık daha koyalım. Ve son bardak olur.
Evet, diğerlerine de koyalım Duru'cum.
Şimdi diğerlerine koyalım. Eğer az gelirse azıcık daha ekleyebiliriz. Yoksa olmaz çünkü. Bu da az geldi. Bir bardak daha olsun. Şimdi kırmızımıza sadece şimdi
Tamam, şimdi diğerlerini de karıştır. Onu öyle bırakabilirsin çünkü onları yoğurmamız gerekecek.
evet, onları yoğuracağız. Kırmızı. Kırmızı da çok canlı bir renk çıkıyor arkadaşlar kırmızımızda. Çok güzel yaptık kırmızımızı. Şimdi yeşilimizle devam edelim. Yeşilimiz de güzel olmaya başlıyor. De çok güzel oluyorlar. Ben çok heyecanlıyım. Acaba son nasıl? Son olarak mavimizi karıştırıyorum.
Arkadaşlar bunları iyice yoğurmamız gerekiyor. Bir hamur elde edebilmek için.
Evet.
Güzelce önce yoğuracağım.
Yani bayağı uzun bir süre iyice renk böyle ortaya çıkana kadar
Yoğurmamız gerek arkadaşlar.
yoğuruyoruz. Bakın çok güzel bir renk almaya başladı.
Evet.
Ben şimdi diğer bütün renkleri de bu şekilde sizin için tek tek yoğuracağım.
Gerçekten çok güzel bir renk.
Yani iyice yoğurmak gerekiyor ki hem pütürlü kalmasın hem renk daha güzel olsun. Elimize gelecek bir kıvamda. İçine tuz koyduğumuz için tuz biraz hissediliyor ilk yoğururken ama yoğurdukça sonra o tuz eriyor.
Evet, gidiyor. Bakın mavi oldu.
Evet. Ben sarı hamurumuzu yoğururken Duru da kırmızıyı karıştırıyor. Kırmızı hamuru.
Evet, çok güzel de olmaya başlıyor.
Evet, kırmızı hamur için Duru beni bekleyemedi ve kendisi hazırladı.
Evet arkadaşlar, bugün size 4 renk oyun hamuru hazırladık ev yapımı. Ve önce siyah, pembe ve beyaz renklerinizi hazırlamıştık göstermeden.
Aslında istediğiniz kadar renk, çeşit.
Aslında istediğiniz kadar renk çeşit yapabilirsiniz. Biz bu kadar oyun hamuru yaptık ev yapımı ve ben bunlarla oynamak için çok heyecanlıyım.
Evet.
Bunlar, bunlar. Şimdi ben bunları bozacağım.
Artık bence oynamaya geçebiliriz Duru'cum.
Top şeklinde. Evet, çünkü ben çok heyecanlıyım. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Face atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.